Merhabalar sevgili arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çocukluğumuzun pastasını yapacağız. Fakat biraz kendi yorumumu katacağım tabii ki. Pastamıza kremamızı yaparak başlayalım. 1 adet yumurta sarısı, 4 su bardağı yani 1 litre süt. 5 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı şeker. İyice karıştıralım, hiç topaklanma kalmasın. Karıştırarak pişiriyoruz. Kıvamı çok iyi. Kremayı cam bir kaba alıp üzerini bir poşetle kapatalım ki soğurken üzeri kaymak tutmasın. Buzdolabında 3-4 saat bekledikten sonraki hali bu şekilde katı oluyor. Bir paket krem şanti, duruma göre yani, eğer kremanız çok katıysa yarım çay bardağı süt ilave edip mikserle iyice çırpıyoruz. Kıvamı çok iyi oldu. Ben kalıp kullandım fakat direkt bir borcam tepsiye de yapabilirsiniz. Bisküvileri dizelim. Bisküvilerin üzerine süt serpeleyelim. Yaptığımız kremayı sürelim. 4 kat bu şekilde devam edelim.
Dördüncü katın sonuna bütün kremayı döküp düzleyelim. Kremadan küçük bir kase ayırıp içerisine kahvaltılık çikolata koyup iyice karıştıralım. Hazırladığımız çikolatalı kremayı şeritler halinde pastanın üzerine sıkalım ve bir kürdanla videodaki gibi şekil verelim. Ben görselini bu şekilde sevdiğim için yapıyorum. Sade de kalabilir. Pastayı bir gece dinlendirirsek daha lezzetli olacaktır. Deneyenlere afiyet olsun. Bu bisküvi pastasından çok daha fazlası, inanın bana.